Evet sevgili STAPLER TVİ ailesi, yeni bir oyunla karşınızdayız. Dying Light 2. Dying Light 2. Diyemedim neyse. Kaldığımız yeni bir oyun diyelim arkadaşlar. Az daha kaldığımız oyun diyordum. Normal diyelim. Olulu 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 olulu. İngilizce Türkçe çevirisini yapamadım annesi arkadaşlar. 2036 senesi arkadaşlar. 15 yıl önce fal diyor. Çiftlik mi? Fal ne demek bilmiyorum. Çiftlik diye biliyorum. Şöyle bir şey. Koşuyoruz, dur. Koşma sesi geliyor. Anası ana ana ana. Oo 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 kaç. Bas bas. Oy oy oy. Ananı sik. Oo. Hocam hocam ne oluyoruz hocam? Ay levyem düştü. Öl öyle seri. Aa. Ay ne korktum. Oy grafiklere bak.
Woo-hoo! <laughs> You still got it.
Sen kimsin dostum?
You know, this game used to be more fun.
<laughs> And you used to be younger.
And dumber.
What matters is you're still just as fast. Because a slow pilgrim is a dead pilgrim.
Yeah, a dead pilgrim. Yeah, I know, I know.
Get up here. I want to show you something.
Ne diyor? Tamam hocam. Hocam zombiler orada var. Zombiler orada var. Hop böyle geçtik. Buradan geçtik. Hop böyle atlayalım. Hop. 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 Buradan böyle atlayalım. Böyle hop. Zıpladım. Hop. Hop. Oğlum ben var ya. Hop. Hopala.
Shit, man. You're still strong.
Tamam canım. Buradan çıkacağız. Ben mal değilim, anladım yani. Ay kurtarmasan zaten çıkamıyordum.
Thanks.
Aa kardeşim.
Good to see you, Spike. I mean, how long has it been?
Far too long. But don't get all mushy on me now.
Spike'miş ismi.
Come. I want to show you something.
Dur ben Google çeviriyi açmasam olmaz.
Where are we going?
You'll see.
Yol diyor.
It's incredible.
What's incredible?
Incredible, incredible ne?
Most pilgrims don't last 2-3 years on the road.
Hala Türkçe çeviri yapamadım.
You've been kicking around for what? 4 years now?
Aga yaratıklar var.
And you're still alive.
Sessiz olmamız gerekmiyor mu?
So are you.
I know, but I'm fucking awesome.
<laughs> Yeah. Yeah, right.
Seriously, I wish I had as much energy as you.
Aga sessiz olmamız gerekiyor yalnız.
Got a new lead on Jane?
Nah, trail went cold after New Paris.
Which route you take?
Ben senden önce çıktım.
Through Payne's or Gary?
<laughs>
Yeah, Baines, what a shithole. Some five rickety huts left and a ramshackle fence.
Sesimde umarım bir sıkıntı yoktur. Ses ayarıma baktım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız dayı?
<laughs> Look at that. A beehive full of honey.
Bal lazım diyor. Bal arıları falan bir şeyler dedi.
Can't let an opportunity like this go to waste.
No way.
Oh, look around. If we're lucky, there's chamomile growing here too.
Manzaraya bak. Üf, manzaraya bak. He, efendim. Arenada bal şeyi ara diyor. Bal aldım gideyim. Nerede? Ha, burada bal var. Bal lazımmış. Bir de burada varmış. Hoca ya tıkanmasın bak. Bir de çiçek mi arıyoruz? Ne arıyoruz biz?
You've gotten a bit dull since the last time we saw each other, huh?
Ha, tamam gördüm.
Back to work.
Çiçek.
You've gotten a bit dull since the last time we saw each other, huh? Back to work.
Hocam. Nerede? Yok ki. Vallahi yok. Ha gördüm.
Yeah, this'll do.
Ben geldim.
You remember that old herbalist we helped escort to her village?
Hoş geldim, evet.
Oh, yeah, the one that had that saying, remember, chamomile and honey are gifts that keep giving.
Combine them and lucky you, you just might go on living.
Tamam. Onu yaptık. Evet. Şimdi nereye gidiyoruz? Ya şey yapacağız bunu. Tamam. Anladım. Tamam. Yaptık arkadaşlar. Vallahi yaratık var. Vallahi gidelim.
Come on, we're almost there.
Sen nasıl böyle rahatsın ya? Gidelim gidelim. Ne olur ne olmaz gidelim. Vallahi. Korkuyorum. Sessiz.
This is it. Come on.
Tamam, seni takip ediyorum. Vallahi bak yaratık çıkarsa sen. Allah belanı vermesin. O sesi insan çıkarır mı? Şato gibi bir yer. Hani güzel bir ev.
Wow.
<laughs> Somebody had a nice crib.
Damn it, locked.
O kırmızı üstteki çizgi ne?
I'll try to get through here. You check the other side.
Canım acıyor.
Take anything we could use.
Tamam.
Yeah, sure.
Buradan giriş yapacağız. Hocam bir sopa alabilir miyim? Of, Mercedes mi dur? Passat. Passat. Vallahi Passat. Passat'ı başka modeli. Bu ne? Ya ben düşmüşüm zombi şeyinde bu şeye. Mal var bir de. Arayalım.
Empty.
Bomboş.
Nothing here.
Sabun lazım olur. Ne diyor? 5 yıl öncesinde Harran. Allah Allah. İngilizcem çok güzel, yemin ederim. Aga 2023 partisi.
Party. But by then the GRE would have long since lost control of the virus.
Virüsten önce insanlar parti yapmıyor. Hadi be. 21 ST diyor mu? Hiçbir şey yok.
Nothing in here.
Ananı satarım ha. Çıkar silah. Hocam evde birisi olma ihtimali yüzde kaç? Allah belanı versin.
Hey, everything all right?
Yeah, just rats.
Think it's time we parted ways.
Why?
I'm starting to worry about you. And you know our saying. If you're starting to worry about someone, it means it's time to go.
Tamam. Evi ara diyorsun da evi arayacak bir şey mi bıraktın bizde? Ha, bak bir şey var burada. Anakart lazım olmaz mı kardeş? Burada başka bir şey kaldı mı? Kaldı burada, bak bir sürü şey var. Bu ne oğlum? Bu ne?
I wonder how the wine tasted back then.
Geri döneceklerini sanıp hiç bırakmışlar dedi. Ne uyduruyorum yemin ederim. Böyle uydurukçuluk yok.
Parça. Çantadan da kumaş yapabiliriz yani. Hocam bir yaratık çıksa var ya nanayı yeriz biliyorsun değil mi? Burada bak almadık, görüyor musun? Az daha almıyorduk. Sen ne arıyorsun? Ben oralara gitmeyeyim, dur. Para.
Nada.
Tamam.
Zip.
Sen miydin yürüyen o?
Hoodoo you voodoo. Sounds familiar.
Uyudu. Hocam bu ne?
And that's what they called art?
Ne yapalım? Daha ne arayacağım? Bir şey kalmadı ki. Vallahi korkutucu bu ev. Hah, animasyona geçti. Hocam bu ne? Ay zombi. Ay. Ya dirilirlerse? Çok pis kokuyor. Üf. Ne yaptınız abla siz burada? Çok pis kokuyor. Sorry, goodbye.
That's heartbreaking.
Kafalarına sıkmışlar. Zombi olmamak için arkadaşlar.
There's nothing like a party to celebrate the end of the world.
They died on their own terms.
Çok tehlikeli, korkutucu hatta.
Let's hope we get that lucky too. <sighs> I'll see what's upstairs. You check out the garden, okay?
Okey okey.
Okay.
Sen nasıl istersen dayı. Ne dedi anlamadım ama okey. Exolovo Gordon. Bir şeyler diyor ama ne diyor? Dur burada bir şey yok. Onu araştırdık. Oğlum size ne olmuş böyle? Suya girmeyin. Ey! Bu ne? Hocam. Kalbim. Ay. Bitmeyen aşk.
Kıyamam ben size. Midem bulandı.
At least they had each other.
Kafalarını mı sıkmışlar dedi. Hayır hayır, çok tehlikeli. Midem bulandırıcı. Başka bir şey var mı? Sen ne yapıyordun orada Allah rızası için?
She was classy.
Sen ne yapıyordun orada kardeş? Fotoğraflar var. Yazılan var. I am sorry bilmem bir şeyler yazıyor. I am,
Dearest Mary, I'm sorry I ran from you.
ben üzgünüm diyor.
They say that once the virus makes you turn, you're gone forever. That can't be true. I know you're still in there, underneath all that pain and disease. I'm coming to join you. No more running. God.
Aiden, come here. Check this out.
Tabii hemen geliyorum hemen. Sen yeter ki iste canım hocam. Oğlum burada bir şey, benlik bir şey var mı koyabileceğim? Oy oo, manzaraya gel. Çok güzel, çok güzel. Beautiful. Yes, yes, yes. Hop, hop, hop. Senin buraya mı gelecektik değil mi? Başka bir şey kalmadı. Ben geldim.
Sit down, buddy.
Nasıl oturacağım ben korkarım.
For you.
A gift?
A gift from the heavens, to be more accurate.
Ver beyzbol sopasını gelenin ağzına yapıştırayım.
I've just found it by the owner's dead body. May it be of more use to you.
Seni ölümden korur dedi. Bu sopayı al yanına.
Here.
Seni ölümden korur. Onlardan da. Hiç açmıştım bir sesi.
It's gone flat.
<laughs> Look at you and your sophisticated palate. Drink.
İçi manzara güzel dedi.
Who would have thought the end of the world could be so peaceful?
And at least until night falls.
True. I wish Crane could have seen this.
Who?
Doesn't matter.
Manzaraya gelen nesini satayım.
I tracked down that guy for you.
Ne dedi? Ya bir dur, çeviri açtım dur. Ne dedi? Bir dur. O adamı senin için buldum. Neden daha önce söylemedin? Hangi adamı? Bunu söyleyeceğiz.
Wait, what? And you're only telling me now?
When I tossed you a beer, thought you guessed right away we were celebrating.
Seni ısırmadığımda tahmin edeceğini düşündüm dedi.
The guy's in Villedor. Supposedly he knows something about Waltz.
Güya bir şeyler biliyor dedi. Adam biliyor.
Villedor. So I'm that close, huh?
Villedor yani. Villedor marka. O kadar yakınım ha dedi.
I got a favor to ask you. You deliver this to Gary, it's on your way. People don't like pilgrims there, but they pay well.
And where do people like pilgrims?
İnsanlar Pilgrims'ı.
Well, they're afraid of us. Everyone does their best to survive.
Hadi çeviri yap.
Maybe.
Bizden korkuyla hayatta kalmak için ellerinden geleni yapıyorlar dedi.
But when something needs to be transported through the hordes of infected, then suddenly they're knocking on our doors.
Ama bir hidrodan taşması gerektiğinde aniden kapımızı çalıyorlar. Kapımızı çalıyorlar dedi.
All right, but you owe me one.
Ne yazdı gitti oyunu yetişemedik. İngilizcem yetişmiyor.
Not just one.
Hiç.
So what about that guy?
Well, I talked to him over the radio.
Onunla telsizle konuştum dedi.
He didn't tell me his name. Sounds like he's got something to hide. See that antenna on the hill? That'll help you contact the informant.
Yardımcı olacaklar. Bir iletişime geçmemize yardımcı olacaktır.
He'll be listening for you at dawn on a frequency of 140.200 megahertz.
Onlarla
Told him you'd hear from you soon.
142 HMZ radyo frekansıyla konuşmamız lazım dedi. Ne dur. Bir dur ya. Bu. Onlar yakından sana haber alacağını söyledim. Karşılığında ne istiyor biliyor musun? Doğruca şehre gideceğim. Mantıklı bir şey konuşalım. Ne?
What does he want in return?
Didn't say. But he didn't sound like the kind of guy who does things for free.
<laughs> I don't think that kind of guy exists.
What? What about me?
You're an old fart who likes racing me and makes me ask around about his crazy girlfriend.
Bana çılgın G'sini soruşturan bir osurun.
Hey, hey, hey. She's not crazy.
Sen benimle yarışmayı seven bana çılgın G'sini soruşturan bir osurun dedi.
Jane's just maybe, well, a little hot-headed. And she's always getting herself into trouble.
Ne diyor amına koyayım? Google çeviri de kafayı yedi.
But if you could get along with her.
<laughs> Whoa, all right. Still too early in the evening for that sort of talk.
Eyes? I was going to say eyes.
Pekala bu tür konuşmalar için henüz akşam olmaması gerekiyor dedi.
Beautiful. Steely. Huge.
Never heard anyone get so worked up about gray eyes.
Gözlerini ayırma dedi.
Because you don't know shit about the world, let alone women.
Yeah, you're probably right.
I'm telling you, I'll finally find Jane.
Ne dedi?
We'll set up a house.
Orada yaşayacağız. Bizi kimse kovamaz.
We're going to live there.
Moron gibi dolaşmaya bırakacağım.
No one's going to drive us out.
Sana söylüyorum. Sonra Jane'i bulacağız.
And I'll stop wandering like a moron.
Jane'i araştırıyoruz arkadaşlar.
I'll drink to that.
İçirelim o zaman şerefe dedi.
And that Waltz, what's his deal? Is he family?
No, not at all.
Aileni mi bulmaya çalışıyorsun?
Then why are you looking for him?
O zaman ne işin var burada dedi.
Will you tell me sometime?
Yeah, one day.
Well, <sighs> my time's up.
Seni tanıma sevindim dedi.
So when will I see you again, huh? In another 2 years?
Maybe.
O zaman 2 yıl içinde mi?
Take care, man. I hope you find that Waltz guy, or whoever you're looking for.
Sen ne zaman gelirsin? Kendine iyi bak dostum. O umarım o Vatez denen adamı bulursun.
And remember, 140.200 megahertz.
İletişime geçmek istiyorsan dedi.
At dawn, the guy's waiting for you.
Şafakta adam seni bekliyor dedi. Anasını satayım. Oo. Adamı arayacağız. Radyo arenasına gideceğiz. Adamı arayacağız. Evet sevgili STAPLER TV ailesi, bu bölümün sonuna geldik. YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.